Haşmet Babaoğlu. Bir yüzleri var. O da bu rezil yüzleri. Uzun yıllar boyunca dünyanın en, en, en dürüst medya organı olarak lanse edilen BBC'nin aynı gün iki haberi verme şeklini görmüşsünüzdür. Birincisi şöyle. Rusya'nın Kiev'e füze saldırısında 5 kişi öldürüldü. İkincisi şöyle. Gazze'deki okula yapılan hava saldırısında en az 16 kişi öldü. 228 gündür hep böyle. Batı medyasına göre İsrail kimseyi öldürmüyor. Hep ölüp gidiyor Gazze'liler. Nasıl? Hava saldırısında. Bunu da pişkinlikle açık açık söylüyor Anglo-Sakson medyası. Bir dostum iki haberi birleştirip göndermiş bana. Altına da nasıl bir ikiyüzlülük diye yazmış. Cevapladım. Hayır, onların normali bu. Tek bir yüzleri var. O da bu yüz. Bizim kafamıza daha yeni dank ediyor bu gerçek. Peki yıllar boyu ne yaptık biz? Sersemleştirildik. Göz bağcılıkla uyutulduk. Kültürel muhalefet numaralarıyla liberal sol söylemlerin verdiği gazlarla fark etmedik. Özgürlük cilalarının altında hangi manipülasyonlarla tabi tutulduk? Bir ara oturup düşünmek gerek. Bu bakımdan çoluk çocuk kırılıp giden ve desteğimizi bir türlü elle tutulur biçimde hissettiremediğimiz Gazze'lilere minnet borçluyuz. Sırf bu uyandırmadaki rolleri için bile. Enflasyon hakkında konuşmak. Konuşurken lafının sağına soluna bakmamak moda oldu. Biraz makam kibri de eklendi mi iş çığırından çıkıyor. Kervana en son TÜİK Başkanı da katıldı. %75 enflasyonla %45 enflasyon arasında fark yok demiş. Enflasyonun azı da çoğu da can yakar. Azı da çoğu da zarardır demek istediyse eğer doğru ama böyle söylenmez ki. Lakin çocuklar bile yaşayarak farkındalar artık. %75 enflasyonla %45 enflasyon arasında çok fark var. Kaldı ki enflasyon öyle bir toplum tahribatçısıdır ki hakkında iki çift laf ederken bile çok düşünmek lazım. Haksız mıyım?